Selam arkadaşlar, FC Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ve Galatasaray'ın 38. başkanı belirlendi. Galatasaray 38. başkanı olarak Burak Elmas'ı seçti. 1541 oyla Burak Elmas Galatasaray'ın yeni dönem başkanı oldu. Başkanlık adayına Galatasaray 5 kişiyle katılmıştı ve Galatasaray tarihindeki en fazla adayla gerçekleştirilen seçim olmuştu. Özellikle Eşref Hamamcıoğlu'yla kıyasıya mücadele içindeydi Burak Elmas. İlk 9 sandıkta Eşref Hamamcıoğlu'nun ciddi bir farkı vardı. Ancak 9. sandıktan sonra Burak Elmas yavaş yavaş farkı kapattı. Toplamda 30 sandık vardı ve en son 28. sandıkta öne geçti. Ve toplamda 1541 oyla Burak Elmas yeni dönem başkanı oldu. Eşref Hamamcıoğlu ise 1500 oy aldı. Diğer başkan adayları da Yiğit Şardan, İbrahim Öztürk ve son olarak da Metin Öztürk olarak, İbrahim Özdemir ve Metin Öztürk olarak yer almıştı. Toplam 5 adayla katılmıştı ve kazanan Burak Elmas oldu. Burak Elmas ekibine, Burak Elmas kuruluna, daha doğrusu üyelerine tebrik ediyorum. Birlikte Galatasaray camiasında büyük işler başaracağına inanıyorum. Galatasaray seçimleri birazcık aslında sarpa sarmıştı. İlk olarak Mayıs'ta belirlenmişti. Ancak Mayıs'ta tam kapanmadan ve pandemiden ötürü seçim ertelendi. Ve daha sonrasında 19 Haziran'da yapılması karar verildi. 19 Haziran'da gerçekleşen seçimde Burak Elmas yeni başkan oldu. Burak Elmas'ı da kısaca sizlere tanıtayım. Burak Elmas 1974 doğumlu ve Burak Elmas'ın Galatasaray hikayesi 23 yaşında başlıyor aslında. Galatasaray'da 23 yaşında PAF takım sorumlusu olarak görev almıştı. Daha sonra iki dönem başkanlığında yönetim kurulunda yer aldı. İlk olarak Özhan Canaydın'a, ilk olarak Faruk Süren de daha sonrasında da Özhan Canaydın'ın yönetiminde yer aldı. En son olarak da görev yapan Mustafa Cengiz de Sportif AŞ yönetiminde bulunmaktaydı. Ve yeni dönem başkan adaylığı olarak listesini Galatasaray camiasına iletmişti. Ben Burak Elmas'ı canı gönülden tebrik ediyorum. Genç bir yönetici olarak Galatasaray'a geldi. Galatasaray'a vermiş olduğu vaatler arasında ilk olarak Fatih Terim'le çalışacağını belirtmişti. Bu da büyük bir soru işaretiydi. Çünkü Galatasaray'ın şu an hem başkanı belirsizdi hem de bir teknik direktörü yoktu. Ancak Fatih Terim'le çalışacağını ısrarla belirtmişti. Kısa zamanda bununla ilgili de net sonuca varılacaktır. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi ön eleme kurası çekilmişti. PSV Eindhoven'la eşleşti Galatasaray. Temmuz ayında, Temmuz'un 20'sinde gerçekleştirecek ilk maçını ve bu maç öncesinde şu anda Selçuk İnan Teknik olarak, teknik görevli olarak takıma antrenmanlara çıkartıyordu. İlk işi Burak Elmas'ın bir teknik direktörle anlaşmak olacaktır. Belirttiği üzere Fatih Terim'le anlaşacağını söylemişti. İlerleyen günlerde bunu da takip ediyor olacağız. Tekrardan Galatasaray camiasına, Burak Elmas'a ve Burak Elmas ekibine canı gönülden tebrik ediyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.